Türklerinin dramını, acısını, kederini, sevincini birlikte izliyoruz.
Elemde bilir, biz Osmanlı Türküyüz. Ahıska'da ömür sürdük bir zaman. Dini İslam, din Muhammed dinimiz. Okuyuban ilim gördük bir zaman. otuzuncu senede şu kolxozu kurdular. Mal devleti elimizden aldılar. Namaz, oruç bize yasak kıldılar. Gizli tuttuk dinimizi bir zaman. Sene otuz yedide çok zulüm oldu. Günahsız bu Türkler məhpusta kaldı. Gavurlar elinden kavrulup yandı. Şu camiler kilitli kaldı bir zaman. kırk bin can bu Türkler savaşta öldü. Zulüm edip Stalin vatandan sürdü. Yollarda çok insan ecelsiz öldü. Ağlayıp analar geldi bir zaman. Sepildi bu Türkler gurbet ellere. Günden güne düştük ağır günlere. Köle olup satıldık elden ellere. Polisler tustağı olduk bir zaman. Adım Ali Paşa, çok selam size. Allah'ın duası hem cümlenize. Zanarım bir yardım yetişir bize, sevinip sizinle gülak bir zaman.
Şu anda bir canlı tarih görüyorsunuz. Gerçekten Paşa dayı Ali Paşa Veyseloğlu bir canlı tarih. Savaşlara katılmış, cephelerde dövüşmüş, vurulmuş, vuruşmuş, yaralanmış ve şu anda Nazarbayev'in bir madalyası var üzerinde. Yine savaşlardan dolayı, kahramanlıklarından dolayı çeşitli madalyalar var. Ama onun herhalde en büyük madalyası kalbinin, yüreğinin üzerindeki bu Türk bayrağı. Bu Türk bayrağı, vatan sevgisi, Türk bayrağı sevgisi.
Ah, bu da var.
O herhalde bütün madalyaların fevkinde bir değere sahip.
Bu da var. Bunu
Siz sürgün yıllarında kaç yaşındaydınız Paşa dayı?
sürgün yıllarında yirmi iki yaşında.
Evet. Nasıl oldu? Bize anlatır mısınız? Yani siz o sürgün sırasında oradaydınız, köydeydiniz. Gündüz mü geldiler, gece mi geldiler? Ne dediler size?
Ben İkinci Dünya Savaşı'na gittim. Komutanlık yaptım ve Krasnodar şehrinde kırk üçüncü kırk ikinci yılın ayağında yaralandım. Hastaneden eve döndüm.
Eve döndüm. Bir iki aydan sonra kırk dördüncü senede Kasım ayında hiçbir şey yok. Bizim milletimizden kırk bin insanı İkinci Dünya Savaşı'na götürdüler. Onlardan on iki insan Sovyetler Birliği'nin kahraman nişanları var. Bu kahramandır, bu filandır yok. Gece yarıda saat ikide iki saat bize mühlet verdiler.
Süre verdiler.
İki saatin içinde evi boşaltın. Sürgün iki saatte ne alacaksın? Malımızda kaldı, mülkümüzde, evimizde, her şeyimiz. Zaten savaş yılları milletimiz durumu çok da iyi değildi. Geldik yollarda mal taşıyan e, trenlerde soğuk, hastalık, o milletimiz e, veba, her türlü hastalıktan, açlıktan, soğuktan on yedi bin insan hayatını kaybetti yolda.
Trenlerde.
Onlara ne mezar, ne kefen, hiçbir şey yok. Bunun sebebi neymiş? Savaşa gittik, hiç suçsuz bir insan. Yani niye adımız Türk?
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevlam kerim.
Gürcistan'da yaşayan beş rayon Ahıska Türk'ünü sürgün ediliyor. Sual sormak yasak. Kim karşı çıksa atıp öldürme hakkımız var. Sual kim sorsa onu da atıp öldürme hakkımız var. İşte böyle zulüm yaptı, sürgün etti. yüz otuz yüz kırk bin kişi.
yüz kırk bin. on yedi bin kişi ölmüştü galiba yollarda ölenler.
on yedi bin kişi yolda öldü. Bizim Türkiye'den başka sahibimiz yok. Allahu Teala Türkiye'mizi her türlü afattan, kaza beladan, düşmandan korusun. Allahu Teala Türkiye'nin başçılarına akıl selim versin. Milleti hakkında iyi işler düşünsün. Bizi de yaddan çıkartmasın da.
Sevgili seyirciler, Ahıska Türkleri arasında rahmetli Özal'a büyük bir sevgi ve e, saygı var. Özal adı burada gerçekten hürmetle yad ediliyor, rahmetle yad ediliyor.
Bu görmüş olduğunuz hediye de rahmetli Özal tarafından, Cumhurbaşkanı Özal tarafından Paşa Dayı'ya verilen bir hediye. Kaç yılında verildi bu Paşa Dayı?
Herhalde doksan iki sene kendi verdi.
Kendisi bizzat verdi değil mi? Ne söyledi size, hatırlıyor musunuz? O sizinle konuşurken neler söyledi?
Konuşurken bugünden sonra siz işkence, zulüm daha çekmez. Türkiye devleti sizi götürüp havası temiz, iyi yerlere yerleştirip sizlere iş verecek. Bugünden sonra siz bizim öz parçamız Doğu Anadolu Türküsüz dedi.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem.
Ahıska Türkleri tam altmış yıldır, altmış beş yıldır gerçekten büyük bir dram yaşıyorlar. Çünkü onlar bin dokuz yüz kırk dört yılında bir gece ansızın köylerine gelen Rus askerlerinin toplanın, iki saatte hazır olun emriyle neye uğradıklarını şaşırdılar ve iki saat içerisinde tren vagonlarına doldurularak Orta Asya steplerine, Orta Asya bozkırlarına doğru yola çıkarıldılar. Yaklaşık yüz yüz elli bin kişi sürgün edildi ve bu sürgün sırasında on yedi bin kişinin, yaklaşık yirmi bin kişinin yollarda hayatını kaybettiği belirtiliyor. Kimi açlıktan, kimi soğuktan, kimi yokluktan, kimi hastalıktan. İşte sağ kurtulmayı başaranlar bu köylere yerleştirildiler ve onlar altmış yıldır vatan hasretiyle, Türkiye özlemiyle bugünlere kadar geldiler.
Ben bir gurbet türküsünde, akşamın mavi örtüsünde, öyle durdum bekliyordum geçmeyenler köprüsünde. Dolandım kördüm oldum yolların sağ.
Gurbet elde ağır geçti vaziyet. Biz garipler çok çekmişiz eziyet. Tam yirmi ülkeye bölündü millet. Bilmem neylediler, nettiler bizi. Çok çektik açlık hesaba gelmez. O zulmü görenin yüzleri gülmez. İnşallah bu hayıf edene kalmaz. Çiğneyip ezdiler, yuttular bizi. Dert budur ki az millet yitmesin. Edep erkan ellerinden gitmesin. Öz diliyle başka dili katmasın. Ayırıp çok dile böldüler bizi.